İnsanlar anladıklarını değil hocam, fark ettiklerini satın alıyorlar. Bir anlamak var. Siz çok iyi anlatıyorsunuz. Çok iyi anlaşıldığınızı düşünüyorsunuz. Çok da iyi anlatıyorsunuz. Ama tüketici sizi fark etmediyse boşuna anlatmış oluyorsunuz. Tüketici fark ettiğini alıyor. Black Friday denen dünyadaki bir uygulama var ya, kitabın bir bölümünde yazmıştım Black Friday'i.
Muhteşem Cumalar.
Muhteşem Cumalar'da şu an Türkiye'de en fazla satış yapan ve ürünleri çok hızlı biten bir tane marka var. Bu da Zara. Ve Zara'nın hiç reklamını gördün mü hocam? Bir marka düşün, hiç iletişimi yok. Yani sıfır iletişim ama insanlar akın akın alışveriş yapmaya çalışıyorlar. Bu alışveriş periyodunda hiç iletişim ve kendi reklamını yapmayan bir marka tercih ediliyor. Neden biliyor musun? Tüketiciler fark etmişler oradaki tılsımı. O tılsımı fark ettirmek için biraz tuhaf olmak lazım.
Hı hı.
O tuhaflığın peşinden gitmek lazım. Biz başkasında olan bir şeyi bizimki daha iyi, vallaha daha iyi, billaha daha iyi, daha ucuz, daha kaliteli, daha süper, daha bilmem ne, dahalı bir şey yapmak istemiyoruz. Biz bizde de var demeyeceğiz. Biz bizde var diyeceğiz. Bize özel, bize has, farkındalıklarımızla ortaya çıkacağımız bir yapıya gideceğiz.
Hı hı.